Zombie Apocalypse.
Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir Minecraft Bugün yine bir Minecraft Bedrock videosu ile karşınızdayım. Yine belli başlı modlar indirdim ve zaten etraftaki artık Java videoları falan da gelecek arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bazı modlar indirdim ve bu modları sizlere göstermek istiyorum. Zaten etraftaki moblardan vesaire ve üstümdeki zırhtan anlamışsınızdır. Burada bir küçük bir adam var. Ee, ayrıyeten burada da var. Bunları bilmiyorum bu arada. Bu arada bu elimde tuttuğum kılıç demir kılıç arkadaşlar. Bir de birinci şahsa geçmek istedim ve kask önümü kaplıyor arkadaşlar. Öyle bir şey oldu şu an. Normalde böyle olmuyordu. Bir saniye. Bir dakika. Aa, böyle görünüyormuş. Neyse tamam. Bunu çıkartalım. Görmüş olduğunuz gibi burada armor falan var arkadaşlar. Hatta burada şöyle log armor diye bir armor var. Arkadaşlar ben burada Arkadaşlar burada bayağı bir yaratık falan var. Sesleri gelebilir. Ben buradan biraz uzaklaşıyorum ama yine spawn oluyorlar. Şöyle biraz yukarı çıkalım. Daha sonrasında arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buraya yeni zırhlar falan geldi. Burada taş zırh bile var yani. Kırık taş yani. Bunların hepsinin görünüşüne bakarız arkadaşlar. Doğa kısmından aşağı doğru iniyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi yumurta kısmı var. Burada aşağı indiğimizde hatta bu sayfayı şöyle genişletelim. Yeni yaratıklar geldiğini zaten görüyorsunuz. Eşyalar bölümüne geldiğimizde ise burada Ender gözü mü yok? Bu düğmeymiş. Ender incisi olduğu için karıştırdım bir an. Aa, Ender gözüymüş. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ee, buna şey takabiliyor muyuz? Şuraya bir end yazalım. Burada bir end geçidi çerçevemiz var. Buradan aşağı doğru iniyoruz. Şöyle e, yerleştirirken de aynı şekilde böyle mi görünüyor? Yo, aynı. Yani elimdeki hali tekstürlenmiş arkadaşlar. Peki bunu fırlatırsam falan burada fırlatamıyorum çünkü düz dünya arkadaşlar. Burada sürekli birileri kapışıyor ve netherite falan düşmüş bu arada. Bu ne? Kemik de değişmiş görünümü falan filan. Arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim. Minecraft'ta eğer ki Bedrock sürümüne giriş yaptıysanız mod yüklemeniz için kaynak paketi falan eklemeniz gerekiyor. Bu da eşyaların görünümünü değiştirebiliyor. Mesela bu kemik de örnek olarak, ayrıyeten bu demir kılıç da örnek olarak görülebilir arkadaşlar. Burada daha mesela şöyle kılıçlar vesaire de değişti. Bu mesela taş kılıç şöyle. Bir de altın kılıç değişmiş. E, konuşamadım. Taş kılıcımız bu şekilde arkadaşlar. Altın kılıcımız da bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yayın ve okun da görünümü değişmiş bu arada. Eğer ki şöyle bir ateş edersek ne oluyor? Evet arkadaşlar, fiziksel anlamda da görünümü değişmiş. Normalde önceden indirdiğimiz bir modda sadece elimizde böyle görünüyordu. Fakat arkasındaki kısmı şöyle bir daha ateş edeceğim.
Görmüş olduğunuz gibi biraz değişiklik var yani. Bu arada akşam olmuş. Yani tam anlamıyla akşam olmamış ama akşam olmaya doğru gidiyor. O yüzden bir saniye buradan şöyle saatimizi gün doğumuna, bir dakika bunu tıklamak gerekiyor değil mi oradan? Saat gün doğumuna tamamdır. Ama gün doğumu şu anda yeni başlıyor değil mi? Aynen. Öğlen yapsak daha mantıklı olur bence. Şöyle öğlen yapalım. Aynen böyle daha aydınlık falan filan işte. Bir de kalkanlarla alakalı bir mod görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kalkanları deneyebiliriz. Normal kalkanımız nerede? Ve bir dakika, e, kar topunun görünümü değişmiş. Acaba bir özelliği var mı? Bir deneyeceğim. Şunu da deneyebiliriz. Oha, şimşek çaktırabiliyoruz. Çok iyi. Mesela arkadaşlar bilmeyenler için bazı şeyler göstermek istiyorum. Mesela burada domuz hayvanımız var. Bunu yerleştiriyoruz. Eğer ki üstüne şimşek çakarsa... Oha, öldü. O kalktı mı o güncelleme falan? Neyse şunu deneyelim. Köylüye şimşek çakarsa cadıya dönüşüyordu. Ee, bir dakika olmadı. Aha, bir şey saldırıyor. Bir dakika, benim üstüme şimşek çakıyor. Bunu fırlattığım yere çakıyor. Ha tamam tamam. Şöyle bir kez daha deneyebiliriz bence. Aa, demek ki yok mu şöyle bir şey arkadaşlar. Creeper'a şimşek çakarsa ne oluyordu? Şöyle bir dakika. Hani Creeper'a şimşek çakınca etrafında böyle ışıltılar oluyordu. Demek ki arkadaşlar bu şimşek sadece zarar veriyor yani. Herhangi bir şekilde değişiklik yapmıyor. Normalde gösterdiğim şeylerde değişiklikler olacaktı ama olmadı. Bu arada görmüş olduğunuz gibi burada e, elinde böyle kılıç mı mızrak mı artık bilmiyorum ve kalkanı da var. Şimdi arkadaşlar ben size kalkanları falan göstereceğim. Bu arada bu elemanın canı azalıyor.
Zor!
Bu arada ben bu elemanı keseceğim abi. Hani neyse ya, karışmayalım, bir şey olmaz. Şöyle atalım eşyalarımızı. Kalkanlarımızı deneyebiliriz arkadaşlar. Hepsini şöyle tek tek alıyorum arkadaşlar. Kaktüsün bile kalkanı varmış yani. Şöyle şunu da. Önden görünüşü de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle sağ tık yapabiliyor muyuz bunda? Sanırsam yapamıyoruz. Peki diğer elimize takabiliyor muyuz? Ee, evet takabiliyormuşuz arkadaşlar. Bu şekilde. Ama kalkanların güçlerini merak ediyorum yani. Ne kadar güçlüler, nasıl koruyorlar? Çünkü sağ tık yapamıyorum. Ha, bunda shift'e basıyorduk.
Zor!
Doğru ya, doğru, şimdi hatırladım. Arkadaşlar şöyle kalkanları teker teker göstereyim yani. Bu arada şu güzelmiş. Ee, bu da amatisli yani. Selam yazmış. As. Bu arada arkadaşlar ben TikTok'ta falan yayın açıyorum. Yayında size arkadaş falan ekliyorum işte. Eklediklerim de böyle bazen videoya çıkabiliyorlar arkadaşlar. Önceki videolardan da görebilirsiniz. Sabah yapmam gerek çünkü aslında gündüz de aydınlık yapıyor aynen. Siz de yayınlarıma gelirseniz arkadaşlar sizi de arkadaş eklerim oyundan. Böyle videoma çıkma fırsatı bulabilirsiniz. Şimdi şu eşyaları tek tek envanterimden tekrar atıyorum. Hani kalkanı kullanmayı bilmiyordum ilk başta. Unutmuşum yani, nasıl unuttuysam artık. Neyse şu kalkanları da alalım bir güzel. Bunları da gösterdikten sonra zaten başka şeylere geçeriz. Ne yapalım yani. Hepsini aldım hani göstermediklerimi falan filan. Bunu zaten göstermiştim arkadaşlar. Bunun ismi neymiş? Ee, Netherite'mış. Netherite kalkan yani. Burada ee, bu bakır sanırım ya. Altın bu da. Oak gold. Ee, bu da iron yani demir arkadaşlar. Bu da shulker. Bu da slime. Bu da ee, e, hani o tahtadan falan dediğim var ya.
Ee,
Başka var mı? Bir dakika. Şu meşaleli olan mesela etrafı aydınlatıyor mu? Merak ettim. Şöyle bir dakika eğilelim. Önce bir zamanı şöyle akşam yapalım. Şöyle şu şekilde akşam yapalım. Bu şekilde kalkanımızı kullanalım ama bir efekt falan vermedi arkadaşlar. Şöyle eşyalarımızı tek tek envanterimizden atalım arkadaşlar. Şöyle. Bu arada görmüş olduğunuz gibi yanımda bir takipçim var. Nasıl geldiyse. Demek ki ben tam aktifken görmüş ve gelmiş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hani ne kaldı ki? Burada mesela şöyle yumurtalar falan vardı. Zırhları gösterebilirim mesela. Şöyle envanterimize zırhlarımızı atıyoruz. Şöyle, şöyle, şöyle. Ee, bunu da atalım. Bunu da atalım. Öncelikle za-
Ama ben senin için dünyayı değişmem.
Öncelikle zamanımızı sabah yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle gündüze alalım. Zırhları görmek isterseniz mesela bu bu Netherrack yani Nether taşı arkadaşlar. Eski Nether taşının görünümü bu şekildeydi arkadaşlar. Bilenler bilir zaten. Bu obsidian, e, bu taşmış. Bu arada bunu mesela manhunt falan yaparken saklambaçta falan kullanılabilir. Ama zaten Bedrock'ta falan manhunt yapılmıyor. Genelde Java'da yapılıyor. Ben Bedrock'ta falan görmedim açıkçası. Neyse. Bu sanırım yün. Aynen tahmin ettiğim gibi. Bu da Knight yazıyor. Şövalye yani. Burada bir tane daha var. Bu da şövalye tarzı bir şey. Bu da arkadaşlar Redstone. Zaten video girişinde bununla yapmıştım. Bu da Ruby yazıyor. Ruby Ruby neydi ya? Ee, bir dakika. Oyuna yeni bir taş eklenmişti sanırım mod sayesinde, o olabilir. Bu da arkadaşlar lapis oluyor. Lapis de zaten hani şöyle biliyorsunuz zaten madende buluyorsunuz. Büyü yapmanıza falan yarayan bir item işte.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Neyse arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Yine güzel bir video oldu. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bay bay.